Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Butter Flip 3D oynayacağız. Yanımda kardeşim Esma var.
Merhaba.
Onunla birlikte 6 level geçmeye çalışacağız. Ve yeni şeyler alacağız. Oyuna ben şimdi başladım. Oyun böyle. Bir şeylere değmeden geçmeye çalışıyorsunuz. Yere düşmeyeceksiniz. Kolay. Raflar bazenleri düşüyor. Bazı şeyler çok kolay düşüyor. O yüzden biraz hız gerektiren bir oyun. Ve ben yandım. Sıra Esma'da. Bir dakika arkadaşlar. Esma şişe değiştirmek istiyor. Esma hangisini kullanacaksın? Sesli konuş.
Ben gemili olanı kullanmak istiyorum böyle.
Evet, bu şişenin adını arkadaşlar Kaptan Şişe koyduk.
Aa, ablam sesini de açmış bu arada.
Onu deme. Arkadaşlar bu arada bu oyunu oynuyorsanız size bir tavsiye vereyim. Bazı şeylere basılmıyor. Mesela az önceki tablonun üstüne basılmıyor. Bir de tost makinesinin üstüne gelince arkadaşlar sizi kendisi fırlatıyor. Sizin atlama şeyiniz yok. Gerek yok. Bir de bazı şeylerin üstüne basınca böyle sesler geliyor arkadaşlar. Bakın şimdi ben hiç dokunmadım. Kendisi fırlatıyor. Bu arada arkadaşlar bu benim 3. videom. Genellikle Fatma Ötü ile çekeceğiz demiştim videoları ama şu anda yanımda yok. Ona çok kızgınım. Bensiz video çekmiş çünkü. Kuzeniyle. Bakın arkadaşlar hoparlöre bastım da hoparlörden ses çıkıyor. O yüzden ben de bugün yalnız başıma kardeşimle video çekmeye karar verdim. Bu sefer tost makinesine basamadım. Böyle koltuğun kenarına. Burada bekliyorsunuz arkadaşlar. Kendisi fırlatıyor sizi. Televizyonu basınca da böyle bir garip geçiyor. Arkadaşlar bu arada size challenge videoları çekebiliriz demiştim. Eğer bayağı bir kişi böyle toplanırsak onlarla birlikte challenge videosu çekeceğiz. Genellikle yani Fatma Bütül ve Mehmet Ali olacak yanımda. Bir dahakine video çekişimde üçümüz birlikte çekeceğiz. Bir challenge videosu olacak. Lütfen onu izlemenizi istiyorum. Bu arada fark ettiyseniz arkadaşlar bu tabloların birisi bir yöne, birisi başka bir yöne bakıyor.
Sandalyelere basınca da arkadaşlar geri düşüyorlar. Ama gerçek hayatta sandalyeye basınca geri düşmüyor. Çok garip bir oyun yani. Ve ben leveli geçmek üzereyim. Bakın süpürge var burada. Süpürgenin üstüne çıkıp burada bitiriyoruz. Evet. Kazandık. Bunları arkadaşlar o şişeleri almıyoruz. Bu arada şişeleri göstereyim size. Bizim böyle 1, 2, 3, 4 tane şişemiz var. Oyunu daha yeni yükledik. Arkadaşlar şişe almak kolay değil. İstediğiniz şişe çıkmıyor. Altta gördüğünüz gibi 1000 elmas olunca buraya basıyorsunuz, random yani karışık veriyor size. O yüzden istediğinizi alamıyorsunuz. Ben bununla oynayacağım arkadaşlar. Oyuna girdiğinizde ilk bunu veriyor size. Ben bunu çok seviyorum. Hoşuma gidiyor sade su şişesi. Bu arada arkadaşlar bu oyunda garip şeyler var. Yani kitaplar devriliyor, raflar devriliyor. Burada bir şey olmuyor. Burada siz uçuyorsunuz. Bunlar da hareket ediyor. Koltuğa ortasına gelemezsiniz. O da şey oluyor. Kayıp düşüyorsunuz. Sandalye kendinden düşüyor. Mikrodalganın üstüne çıkınca arkadaşlar o da çıldırıyor televizyon gibi. Televizyonlar da çıldırıyor vallahi. Bu arada mikrodalganın yanındaki şişeleri devirebiliyorsunuz. Buraya basınca da şeker çıkıyor arkadaşlar. Aşağıdan. Sonra yok oluyorlar. Çok garip. Bakın şimdi tost makinesi beni fırlatıyor arkadaşlar. Ben hiçbir şey yapmadım. Arkadaşlar. Şans. Fiyaskoya bakın. İnanmıyorum. Bu arada Esma hiç konuşmaz bizim arkadaşlar. Biraz utangaçtır. Evet öyleyimdir. Evet arkadaşlar konuşmasını söylüyorum ama konuşmuyor yine. Şanssız nazar değdirdim ona ya. Yeni levele mi geçtik? Yeni levele geçtik galiba arkadaşlar. Bu benim oraya gelmemi saydı galiba. Çünkü az önce böyle değildi.
Hayır, sadece süpürgenin sesi.
Evet. Arkadaşlar size 6 level geçeceğiz dedik ama buradan kolay gözüküyor. Levelleri geçmek biraz zor, yani uzuyorlar. O yüzden onu 3'e indirelim bence. Ya da 4 olsun hadi. Bir tane geçtik. 2 geçtik. 2 tane daha level geçersek bu videoyu sonlandıracağım.
Abla bu ikinci.
Hayır, ikinciyi az önce bitirdim ya, bu üçüncü. Arkadaşlar bir dakika, bu birinci mi? Burayı geçmiş gibiyim. Evet arkadaşlar. Az önceki yeri şimdi geçmişim. Evet, 2 oldu arkadaşlar. Şimdi 3 olacak.
Abla bence onu 7'ye çevir.
Bu arada arkadaşlar hadi iddiaya girelim. 5 olsun ya. Sizin için videoyu uzatayım. Arkadaşlar bu arada ilk levelde çok kısa oluyor bölüm. Yani bir yere atlıyorsunuz, bitiyor bölüm. Biz dün yükledik. Bakın 54. levele geldik. Bayağı bir uzuyor leveller. Evet, bazı şeylere basabiliyorsunuz. Çok garip. Nesneler. Aa! Nasıl oldu bu? Arkadaşlar bence biz 5 yapamayacağız. Çok dikkatli oynarsam ama yapabilirim. Kendime inanıyorum. 2 yaptım. Hadi 3 de gelsin. Aa arkadaşlar kaykay bu çok güzel. Bunun üstüne atlıyorsunuz, sizi götürüyor. Çok sıkıcı. <laughs> Şimdi buradan atlarsam. Ah! Ben neredeyim arkadaşlar? Yok oldum. Evet. Çok kötü ilerliyorum. Onu fark ettim. Bence arkadaşlar az önce mumlu bir masaya çıktığımda altında şimdi fark ettim odunlar var. Bence o masaya bastığımda da odunlar yanmalıydı. Arkadaşlar fikrimi değiştirdim. İddiayı siz saymayın. Bu video çok uzayacak çünkü. Yani bir iki level geçeyim kapatalım arkadaşlar. Ne oldu be?
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar yanıma küçük kardeşim Efe de geldi. Şu anda yanımda. Ama o da biraz utangaçtır böyle. Paylaşmayı sever, daha 2 yaşında. Arkadaşlar bu leveli geçince videoyu bitireceğim. Çok uzadı. Artık yeter. Ya yok artık. O kadar dikkatli oynayacağım ki arkadaşlar. Bu leveli geçip videoyu sona erdireceğim. Arkadaşlar çıldıracağım. Ah, geçilmiyor Allah'ım. Olmuyor. Bir de Esma denesin arkadaşlar. Arkadaşlar son oynayışım bu da olmazsa artık videoyu sona erdireceğim. Arkadaşlar yine geçemedim. Bu oyunu burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Lütfen abone olun. Görüşürüz.